Beş dakika ara veriyorum.
İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantıları altıncı oturumuyla devam etti. Meclis Başkanı İbrahim Şerbet Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda bir önceki oturumda başlayan gerginlikle devam etti.
Biz dün bir konuya e, muhalefet etmek değildi bizim esas. Bu personel aktarımıyla alakalı. Bir şeye dikkat çekmek içindi. Biz şu anda e, bilginiz dahilindedir mutlaka Sayın Meclis'in. Biliyorsunuz bütçenin yüzde otuzundan fazla personel alma şansınız yok. Geçen gün İnsan Kaynakları Müdürümüz de açıklama yapmıştı. yirmi dokuz buçuktayız. Bizim şu anda acilen personele ihtiyacımız var. O yüzden biz bu personel alımlarını dikkatli olması için, daha doğrusu dikkat çekmek için dünkü o oylamada bazı konuşmalar yaptık. Yok.
Toplantıda söz alan Hasan Ertuğrul Kar, tartışmalara konu olan personel alımının aslında başka bir ilden tayinle gelecek kişi olduğunu belirtti.
Aytuç Bey'in dediği konularla ilgili bazı e, ilave etmek istiyorum. E, malumunuz e, dün meclise gelen e, me, e, memur norm kadro ile ilgili altı yüz elli yediye tabi devlet memurları statüsünde olan bir kadroydu. <clears throat> altı yüz elli yediye tabi olan devlet memurlarının e, bütçemizde bir herhangi bir e, ödeneği ödemelerini yapılmadığını, genel bütçeden memurların maaşlarının ödendiğinden bunların yüzde yirmi dokuz buçuk sınırında herhangi bir etkisi olmadı. İkincisi e, bu e, operatör ve tek e, kepçe operatörü ve diğer işte usta e, kadrolarının yüzde sıfır nokta beş kalan puanımızla doldurulması gerektiğine ben de katılıyorum.
Gündem dışı söz alan bağımsız meclis üyesi Cuma Telçeken, Aksa ile ilgili sıkıntılarını dile getirdi.
Aksa'nın vatandaşlarımıza yapmış olduğu aşırı derecedeki bu zulmü, bu işkenceyi burada belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Aksa devletin hazır kurulu tezgahıyla çok ciddi paralar kazanıyor ve bu kazandıkları parayla vatandaşlara hizmet etmediğini görüyorum.
Bazı meclis üyeleri de Telçeken'e destek verdi.
Bu Aksa konusunda Cumali Bey'i ben de dediklerini katılıyorum. Çok yanlış yapıyor Aksa. Bu vatandaşa zulüm yapıyor, hakaret yapıyor.
Meclis üyesi Turgay Aksoy da kanyonlar için alınan teknenin atıl durumda bekletilmesine dikkat çekti.
Kanyonları gezdi. Onunla ilgili bir çalışma yapmak isterler. Ama oradaki teknemiz atıl durumda, hala orada e, çürüme yüz tutmuş şekilde bekliyor iki yıldır. E, yalnız bu iş adamlarının gezisini Tarım İl Müdürümüzün sürat teknesi üzerinden gerçekleştirdiler. E, tabi bölgemizde alınan bir teknenin o bölgeye kazandırılması Bu anlamda çok elzem olduğunu bir daha belirtmek isterim. Ee, oraya özellikle o bölgeye yatırım yapmak isteyen iş adamlarımız var. O bölgeyi gelip gelip görmek isteyen insanlarımız var. E, beraberinde ziyaret etmek isteyen insanlarımız var. Ama bir türlü biz bu tekneden faydalandırmak e, istiyoruz. E, bir daha gündeme getirmek istedim. Teşekkür ederim.
Mecliste konu yeniden personel alımına gelince ortam bir anda gerildi.
Burada biz AK Parti grubu olarak sanki biz bu kivremizdir, kivreyi işe aldık gibi bir algılama oldu. Bu da yanlış olduğunu, bu arkadaşın AK Parti grubundan olmadığını, M H P grup üyesi olduğunu, bunun da yanlış olduğunu o algılamadan bunu belirtmek istiyorum.
Şimdi siz dokuz tane üye almışsınız. dokuz da AK Partili değil mi? Bunun neresi iftira? İki, kirva meselesini ben mi söyledim kardeşim? Ben mi söyledim kirva meselesini? Bunu gündeme taşıyıp kirva meselesi işte dedik ki özür dile kapansın iş. Arkadaşımıza dedi ki kardeşim özür dile, sehven de demiş olabilirsin. Özür dile iş kapansın.
Tartışmalar uzadı, sesler yükseldi, mecliste bir anda tansiyon yükseldi.
Bunları söyleyen bir insan söylediğin sözün arkasında durmalı. Söylediğimin arkasında da duruyorum. Biz de onun için aynı itiraz ediyoruz. Söylediklerinizin yanlış olduğunu, bunun doğru olmadığını, Kivre'nin yani AK Parti grubundan olmadığını.
İşte bunu söyleyen arkadaş M H P e, İl Genel Meclis üyesi. Yani diyor bunu İl Genel Meclis üyesi olduğunu belirtmek istiyor aslında yani.
Bunun bak din var ya.
Ya şimdi buna çok özür dilerim, herkes bilmiyor mu benim M H P İl Genel Meclis üyesi? Evet. Böyle bir yaramazlık olmaz ya.
Konuşmalarımıza dikkat edelim değerli arkadaşlar.
Kivremiz demişsek hata mı yapmışız yani?
Sayın Başkan. Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Biz grupta, ben grup başkanımıza, il başkanım, başkan yardımcısına söylemişim, demişim ki arkadaşım benim kivremdir. Ben oy kullanacağım yani, ben hayır diyemem yani.
Bize kızıyorsunuz kardeşim abi, bize çıkıp cevap veriyor abi ya.
Değerli arkadaşlar.
Başkanım. Ya bir dakika
Öyle bir şey yok ya.
Değerli...
kapatacağım ya.
Yok M H P'limiş, yok AK Partilimiş.
Benim keyfine göre mi?
Ya hacı böyle bir şey var mı ya?
Kim açtı meseleyi? Açana söylemiyorsunuz, ondan sonra kapat diyorsunuz. Elazığ kamuoyu şimdi arkadaşı da izliyor, bizi de izliyor. Ne yaptık biz? Kime ne dedik ya? Ya bir dakika şimdi...
Adama bak, kime ne dedik diyor ya, ne dedik diyor. Zaten her
Tamam,
Ya bir dakika
zaman
bir
şimdi
sözlerinin sonunda
dakika.
cevap ver,
Hanifi Bey.
kime ne dedik?
sonra cevap ver ya.
Bu. En
Hanifi Bey.
Cevap, cevap verirsin sonra.
son öyle diyor, kime ne dedik?
Hanifi Bey.
Kime ne dedik?
Kafanı ben sana cevap vermiyorum ama benim
Ha,
Hanifi Bey.
muhatabım değilsin sen.
senin söylediğin şey bu.
Sen benim muhatabım değilsin.
Hanifi Bey bekle. Gerçek.
Ya bir dakika. Sayın Bey, Sayın Bey, Sayın Bey, Sayın Bey ayıp ediyorsunuz bak. Böyle şey mi oluyor?
Konuşma. Her toplantıda senin halin bu yani. Her toplantıda bu meclisi gelen bir insandır. Sadece provokatördür bu adam. Her mecliste bu. Her toplantıda bu adam mutlaka olay çıkarır. Bu ayın da son toplantısı ya, yaptığı iş budur.
Benim dediğimi anlıyorsanız önce arkadaşı sussun, sonra konuşsun. Sıkıntı yok.
Ortamı sakinleştirmeye çalışan Meclis Başkanı İbrahim Şerbet, vatandaşlardan özür diledi.
Meclisi germeden, aşırı sataşmadan getirdik getirdik bak son maddede özür dilerim bir dakika, bir dakika Osman Bey lafımı bitireyim. Yani bu gibi ben yani sana ortağa konuşuyorum. Ortağa konuşuyorum. Yani deme istediğim şu hareketi bak akşam herkes izleyecek. Hiç kimse aferin demeyecek bence. Vallahi demeyecekler. Şu meclisin durumuna bak diyecekler. Ben burada vatandaşlarımdan özür diliyorum meclis başkanı olarak.